Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doraemon'daki karakter Nobita mıydı? Hah, P K X D'de Nobita'nın karakterini yapacağız. Yani baştan başlama yaptım arkadaşlar. İlk önce yüz. Şimdi saç. Esila! Esila hadi gel, videoya başladım. Arkadaşlar um, Doraemon um, böyle bir şey oldu benziyordu galiba, hatırlamıyorum arkadaşlar. Um, şöyle. Esila, videoya katılacak mısın? Tamam, ben videodayım, haberin olsun. Aa, bu var mı? Arkadaşlar böyle çocuk sonuçta. O yüzden böyle garip bir şey. Yani Nobita aklı havada birisi. O yüzden hatırladığım kadarıyla bunu yapacağım arkadaşlar, bilerek. Nobita koyayım adını. Nobita koydum adını. Arkadaşlar ben Türk olduğum için Japonca pek bilmiyorum. Nobita'nın evi galiba küçük bir evdi, normal. İyi şuraya ev var diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar başka evler de almak istiyorum. Oo, altı yüz kırk elmasa küçük dev robot eviymiş ya. Ama alamıyorum. Esila oradan sesini çıkarttı arkadaşlar. Yeni mi var, ne alaka yani? Arkadaşlar şu anda Kokteş evinin yeni olduğunu nasıl anlatabilirler? Ya. Aa, iki katlı ev oldu. Arkadaşlar ben şuraya bir tane elmasla bir tane alabilirim. Joker saat istiyorum aslında. Hmm.
Arkadaşlar ben şuradan bir yer bulsam. Ah, yirmi dokuzdan fazla. Ya ben en çok Joker Faktörü istiyorum arkadaşlar. Dua etmeyi Yani tek boynuzlu at. Neşeli koyayım adını. Neşeli koymak zorundayım. Esla, Neşeli'yi aldım. O da güzel yani. Eğlenceli. Eylül'ün ikisi arkadaşlar. Benim adım gibi. Eminim. Yani adım Eylül. Esila katılmıyor musun? Sinan bekleyemem seni Esila. Arkadaşlar parti can. Ya. Neşeli İrem şey çizgi. Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar Nobita'nın yüzüne benzetmiş miyiz? Sıra Doraemon'da. Böyle bir şeydi. Doraemon. Kafasında saçı yoktu galiba. Küçük bir saçı vardı. Nobita gibiydi aslında ama maviye boyamam gerekiyor. Şimdi Doraemon. Tatlı bir yüz. Doraemon'un yüzü hep böyle. <laughs> Böyle.
Şirin gibi oldu arkadaşlar. Bence bu daha mantıklı. Gamzesi mi çıkıyor? Arkadaşlar uçacakmışım gibi hissediyorum şu an. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Keşke mavi. Sıcak mavi. Mesela Doraemon'un yüzünü yapıyorum. Ay kendisini. Arkadaşlar kısa bir şey yaptım. Ayakkabıları. Mavi bu. Arkadaşlar kuaföre gitmem lazım. Boyatacağım saçımı. Kendi saçımı da saçacağım. Esila gelmezse video bitecek bak. Arkadaşlar Nobita'yı bitirdik, sıra Doraemon'da. Esila şimdi Doraemon'un saçını maviye boyamaya çalışıyorum. Benziyor mu Doraemon'a?
Evet, Doraemon'un saçı bu renk miydi?
Saçı yok ki, sadece hafif mavi işte. <laughs> Doraemon'umuz da hazır arkadaşlar.
Böyle Doraemon mu?
Ne yapayım, P K X D'de oluyor mu sanıyorsun?
Evet. Ben Doraemon'u biliyorum.
Ben de biliyorum işte, sanki bilmiyormuşum gibi davranıyorum.
Ama çok mavi oldu.
Çünkü mavi Doraemon Esila. Açık mavi mi yapayım?
Hayır, norm, normal yap.
Yüzüm böyle. Bu da mantıklı. Şaka.
Dore, Doraemon
Ama yüzü böyle de olsa olur.
sence Doraemon sence mavi mi?
Arkadaşlar helal. Arkadaşlar isterseniz Netflix'imden gireyim. Netflix. Öyle göstereyim. Arkadaşlar izlediklerime bakmayın. Şuradan şöyle.
Nobita. Nobita, Nobita, Nobita.
<laughs> Nobita.
Doraemon.
Arkadaşlar havuzlu villadayız. Arka bahçedeyiz. Anamız babamız şu anda, yani ailemiz değişti. Ee, okey o.
Ne yaptım?
<laughs> Oynuyor. Ya tableti bana ver.
Ya benim iPad'im. Ay.
Aa, buna geldi.
Ya Subway Surf'e niye giriyorsun?
Evet.
Ya şimdi Fugo'ya girdim.
Aa, baba girdim. Buna girdim.
Hayır.
P K X'e girdim.
Ya elinde çek var. <laughs> Esra burada kaldım. Ya niye saklambaç oyununa giriyorsun?
Aa.
Markete girdin. <laughs> Hayır nasıl?
Evet.
Elini Snapchat'ten uzak dur.
Arkadaşlar bu arada e, Snapchat'i iki tane var.
<laughs>
Buna.
Evet, yanlışlıkla yaptım bug'ı.
Arkadaşlar. <laughs> Aa, arkadan yeşil ışık vuruyor ya, o yüzden.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
O. Arkadaşlar yarın sizlerle beraber şey yapacağız.
Havuzlu bir video. Havuz video. <laughs>
Arkadaşlar benim tabletim bu arada böyle. Ben de senin tabletini alırım.
Tamam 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 tamam. Video çekiyoruz bundan. Niye fotoğraf çektin?
Hmm.
Ya yapma. Gigabyte'ım bitiyor. Bu ne?
<laughs> Senin dişin ne olmuş böyle?
<laughs>
Dişim mahvolmuş. <laughs> Dur buna bakalım.
iPad'ı yapıyorsun.
Buna. Bu. Iy, gece görsem korkardım. Bu arada gece oldu ya.
<laughs>
Ay anne, senin o key taşların çok iyiymiş. Ben de istiyorum, çok kıskandım.
Ya iPad'ime ne yapıyorsun? Arkadaşlar üzgünüm, Esila'nın yaramazlığı tuttu bugün.
İyi misin? Tabii.
Esila videoyu kapatacağım.
Kapatayım. Bana ne?
Kapatma. Arkadaşlar çok üzgünüm. Esila'yı videolardan mahvedeceğim bundan sonra. Evet evet mahvedeceğim Esila'yı videolardan. Arkadaşlar Esila'yı videolardan mahvediyorum bugün. Bay bay Esila, videomuz kapandı. Esila. Esila bir saniye. Esila gidiyor. Arkadaşlar tek ben kaldım şimdi Esila.
Arkadaşlar her an ışınlana...
Merhaba.
Yine geldi.
Kızım ben sihirliyim.
Aa! Beni öldürdük. Ay, videoyu kapatacak. Ya. İşte bu.
Kapatacağım.
Kapatma. Kapattım. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar tabii ki de videoyu kapatmadım.
Şarjım bu arada.
Ay beni öldürüyor.
Arkadaşlar bakın dışarısı böyle.
Hayır Esra, sakın sakın.
<laughs>
iPad'e zarar verecek. Arkadaşlar gerçekten dışarısını göstereyim size. Böyle villamız. <laughs> iPad'in içine atladı. Bunlar ailemiz. Ay yapma. Tamam tamam. <laughs> Dışarıda.
Gıdı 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 gıdı.
Ben gıdıklanmıyorum Esra.
Gıdı.
Şimdi
Bak videoyu kapat.
tamam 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 bırak.
<laughs> Etrafı dağıttım.
<laughs> Etrafı değil. Esra. Sen nasıl hava koşullarına girdin hemen?
Bilmiyorum.
Ay iPad'ime dokunma. Bak iPad'ini kırarım.
Kı.
Kırarım bak.
Kırımda bile değil.
Oh, anne.
Aa!
<laughs> Benden şunu koru. Ay beni koru. Ay beni bırak. Kestim bak.
Aa, kapattık mı videoyu?
Hayır.
Ha, peki. Tamam o zaman.
Evet kapandı. Kapandı Esila, kapandı.
Yemin et.
İşte boş yere emin edilmez. Hem de kötü şey yaparım. Neyse. Ben öylesine. <laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar derken video kapandı ya.
Aa bak kapanmamış. Burada hiç ışık yazıyor.
Esila bu fotoğrafa girdiğim andaki işaret bu.
Ha.
Esila kapatma ya, fotoğraflardan kendimi görmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar video bitmiştir. Görüşmek üzere.